Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer. 6 ay sonra ilk defa video atacağım. Aslında ilk değil, Battlefield 5'e atmıştım ama o yeni olmayan bir video. Onun dışında 6 ayda ne yaptım arkadaşlar? Bazıları belki biliyor, askere gittim. Askerden geldim. Şimdi YouTube'a devam etmeyi düşünüyorum. Devam ettiğim süreçte de hangi içerikten devam edeceğimi düşünmeye başladım. Öncelikle arkadaşlar, bu düşüncelerimde belirli oyunlar vardı. Genellikle FPS oyuncusuyum ama genellikle de trend olan oyunları seçiyorum diyeyim size. Yani daha çok tutulabilecek, daha fazla izlenebilecek oyunları düşünüyorum. Ayrıcalıklı olarak Epic Games'in de aldığı ve zamanla, hatta zamanla değil, şu an bile trend olan bir oyundan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar, YouTube'dan beklentim artıyor. Çünkü süreçte YouTube'da izlenmem çok düştü. Mesela Fortnite çekiyordum zamanında. Fortnite çektiğim süreçte bayağı bir izleniyordum. Bir kitlem vardı. O Fortnite seviyesinde belirli sıkıntılar çektiğim için, sorunlar yaşadığım için, yeni gelen güncellemelerle yaşadığım problemler yüzünden Fortnite'tan sıkıldım ve bıraktım. Fortnite'ın daha fazla ilerlemeyeceğini düşündüm. Fakat Fortnite hala devam ediyor. Fortnite'da sıkıntı yok. Ama Epic Games şu an Rocket League'i aldı arkadaşlar. Ben de belirli bir süreç Rocket League videosu çekmeye başlayacağım. Siz de beni izlerseniz sevinirim. Diğer oyunlara gelecek olursa arkadaşlar, diğer oyunlarda Battlefield 5 var, Battlefield 4 var içerik olarak ürettiğim. Rocket League var. Onun dışında Fortnite var, Conan Exiles var ve benzeri oyunlar var arkadaşlar. YouTube'a gelecek olursak, YouTube'da şu an belirli bir kitleye ulaşmaya çalışacağım. Sürekli aynı videolardan, yani aynı derken aynı içerik, aynı oyundan içerik almaya çalışacağım. Bunlar seri şeklinde değişebilir. Ne olacağı belli değil. Onun dışında şu anki olduğum lig arkadaşlar Platin, ama ben sınırları zorlayıp Champions'e çıkmayı düşünüyorum. Eğer siz de bizimle birlikte oynamak istiyorsanız arkadaşlar, aşağıdaki açıklama kısmından bulabilirsiniz benim oyundaki adımı. Onun dışında fazla da diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Takipte kalın. Umarım aynı abonelerim beni izliyordur. Abone olmadıysanız da arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Videoya da like atabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.